Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben bugün biraz size Kudüs hakkında birkaç tane bilgi vermek istedim. Kudüs-ü Şerif'i zaten e, çoğumuz biliyordur. Çünkü Kabe'den önceki kıblemiz Kudüs'tü. E, Arapçada Ey Kudüs yani barış şehri olarak adlandırılan Kudüs dünyanın en eski şehirlerindendir arkadaşlar. Müslümanlar için en kutsal yerlerden biri olarak kabul edilen Mescid-i Aksa ve Kubbetüs Sahra'nın bulunduğu Harem-i Şerif Doğu Kudüs'te yer almaktadır. Yahudiler Mescid-i Aksa'nın altındaki tapınağa ait olduğu inanılan ağlama duvarı olduğunu düşünmektedirler. Bildiğimiz üzere Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buradan göğe yükselmiştir.
Selamun aleyküm. Bugün sizlerle birlikte Kudüs'ü tanıyacağız. Kudüs veya Yeruşalim, Orta Doğu'nun Kenan bölgesinde Akdeniz ile Lut Gölü arasındaki Yehuda Dağları'nda bir plato üzerine kurulmuş eski bir şehirdir. İbrahimi dinler olan Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam için kutsal bir şehirdir. İsrail başkentinin Kudüs olduğunu ilan etmiştir ancak Müslümanlar bunu kabul etmemiştir.
Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi size Kudüs hakkında kısa bir bilgi vereceğim. Kudüs veya Yeruşalim, Orta Doğu'nun Kenan bölgesinde Akdeniz ile Lut, Lut Gölü arasındaki Yehuda Dağları'ndaki bir plato üzerine kurulmuş eski bir şehirdir. İbrahimi dinler olan Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam için kutsal bir şehirdir. Kudüs, Filistin'in başkentidir. İnşallah bu bilgiler yararlı olmuştur.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Kudüs bizim için neden önem- önemlidir size bundan bahsedeceğim. Kudüs, üç semavi din olan İslam, Yahudilik ve Hristiyanlık için çok kutsal yerlerin önemli bir kısmı Doğu Kudüs'te yer alıyor. Yahudiler için Mescid-i Aksa'nın hemen altında yer alan ve Süleyman döneminde yapılan tapınağa ait olduğu inanan ağlama duvarı yer alıyor. Kutsal yerlerin önemli bir kısmı Doğu Kudüs'te yer alıyor. Kudüs'ün içinde binlerce yıllık tarihini barındıran dar sokaklarla dolu eski kenti dört ana bölümden oluşuyor. Bunlar Müslüman, Yahudi, Hristiyan ve Ermeni mahalleleri olarak sınırlanıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.
Selamun aleyküm. Bugün sizlere Kudüs hakkında bilgiler vereceğim. Kudüs nedir? Ee, Kudüs veya Yeruşalim, Orta Doğu'nun Kenan bölgesinde Akdeniz ile Lut Gölü arasındaki Yehuda Dağları'ndaki bir plato üzerine kurulmuş bir şehirdir. Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam için e, kutsal bir şehirdir. İsrail başkentinin Kudüs olduğunu ilan etmiştir. Peki Kudüs Müslümanlar için neden önemlidir? Müslümanlar için üç kutsal şehir vardır. Bunlar Mekke, Medine, Kudüs'tür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından Kudüs'e önem verilmesi istenmiştir. İlk kıblemiz ise Mescid-i Aksa yani Kudüs'tür. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Selamun aleyküm. Bugün sizlere kısaca Kudüs'ün bizim için neden önemli olduğundan bahsedeceğim. Arapça El Kudüs, İbranice Yeruşalim olarak adlandırılan Kudüs, dünyanın en eski kentlerinden birisidir.
Tarih boyunca birçok kutsal yapıya ev sahipliği yapmasından dolayı çok sayıda savaşa sahne oldu ve defalarca yıkıldı, yeniden inşa edildi. Osmanlı İmparatorluğu bin beş yüz on yedide işgal ettiği Kudüs'ü bin dokuz yüz on yedi tarihine kadar kontrolü altında tuttu. Kudüs üç semavi din olan İslam, Yahudilik ve Hristiyanlık için çok kutsal yerleri içinde barındırıyor. Kutsal yerlerden önemli bir kısmı Doğu Kudüs'te yer almaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım söylediklerim yararlı olmuştur.